Bi Haber kanalından herkese merhaba. Lavrov ve Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan, başkent Moskova'daki görüşmelerinin ardından basın toplantısı düzenledi. Karabağ'daki duruma değinen Lavrov, Rusya, Azerbaycan ve Ermenistan arasında on Kasım iki bin yirmi, on bir Ocak iki bin yirmi bir ve yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihlerinde imzalanan anlaşmaların uygulanmasının önemini vurguladı. Azerbaycan ve Ermenistan arasında barış anlaşmasının imzalanması ile ilgili çalışma konusunda yardımcı olmaya hazır olduklarını dile getiren Lavrov, Karabağ meselesine ilişkin Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT Minsk grubunun eş başkanlarının faaliyetlerini değerlendirdi. Lavrov, bu gruptaki Amerikan ve Fransız ortaklarımız, Rusya ile ilgili her şeyi reddetmeye çalışarak bu grubu iptal etti ve bizimle bu formatta görüşmeyeceklerini açıkladı. Bu onların hakkı. Onlar, Karabağ ve Güney Kafkasya'daki meselenin çözümünün çıkarlarını ve bu durumda Ermenistan tarafının çıkarlarını feda etmeye hazır ise bu onların seçimidir. Onların öncelikleri arasında, tek taraflı olarak dikte etme yeteneğini kanıtlamak için herkesi birbiriyle çeşitli formatlardaki etkileşimi durdurmaya zorlayarak, sadece bu meseleyi değil, dünyadaki diğer krizleri de Rusya'ya karşı düşmanlık siyasetinin rehinesi yapmaktır, dedi. Bunun, sorumsuz yaklaşım olduğunu savunan Lavrov, bu, bizi yoldan çıkarmayacak. Karabağ meselesinin çözümüne ilişkin Rusya, Ermenistan ve Azerbaycan liderleri arasında yapılan tüm anlaşmaların uygulanmasına yardımcı olma konusunda kararlıyız İfadelerini kullandı. Türkiye-Ermenistan ilişkilerinin normalleşmesi sürecinden memnunuz. Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkilere değinen Lavrov, elbette, Erivan ve Ankara arasındaki ilişkilerin normalleşmesi ile ilgili süreci memnuniyetle karşılıyoruz, dedi. Lavrov, bunun bölgedeki genel durumun iyileşmesine yol açacağı umudunu paylaştı. Kanalımıza abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayınız.